Gıda mühendisliği, 1990'lı yıllarda geleceğin mesleği olarak tanımlanan, kimine göre o geleceğin halen gelmediği meslek dalı. Klasik tanımına baktığımızda tarladan sofraya gıda güvenliğini sağlayan kişiler gıda mühendisleridir. Geçtiğimiz günlerde Instagram hesabımda gıda mühendisleri nerede çalışır diye sorduğumda uzayda bile çalışır yeter ki gıda olsun diyeninden tutun da uygun iş olmadığı için hiçbir yerde çalışamaz, iş göremiyoruz diyen birbirine zıt cevaplarla karşılaştım. Alan geniş ama nerelerde çalışıldığının pek bilinmediğini fark ettim. Abone olduysanız gelin gıda mühendislerinin nerelerde çalışabileceğine beraber bakalım. İlk sırada tabii ki artan gıda ihtiyacını güvenli ve minimum kayıpla sağlayabilmek için 7/24 pandemi, savaş dinlemeden çalışan gıda ve ambalaj fabrikaları geliyor. Buradaki birçok departmanda gıda mühendisleriyle karşılaşabilirsiniz. Üretim hattının sorunsuz bir şekilde ilerlemesi, mavi yaka çalışanların kontrolü ve en önemlisi gıda güvenliğinin sorunsuz bir şekilde sürekliliğinin sağlanması üretimde çalışan gıda mühendislerinin görevleri altında, kontrolü altında. Buradaki dezavantaj, üretimde çalışırken hayatınızdan feragat edebilirsiniz. Çünkü sezonda veya üretimin yoğun olduğu, yetişmediği dönemlerde veya başka sebeplerde 6 hatta 7 gün 10-12 saat boyunca çalışan gıda mühendisi arkadaşlarımızı duyabiliyoruz. Ayrıca hijyen kuralları çerçevesinde sakal bırakmak, oje sürmek, makyaj yapmak, kolye, küpe, bileklik takmak da yasak. Bir de gıda mühendislerinin zorunlu stajlarından birisi de üretim stajı. Stajımı yapalı yaklaşık olarak 5 sene oldu. Halen üretime girsem veya makine sesi duysam bana bir geliyorlar. Ayrıca sakalları kesmek de işime gelmiyor. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Sektörden sektöre şartlar değişiyor. Hijyen kuralları değişmez ama çalışma zorlukları değişiyor. Bununla ilgili o sektörlerde çalışan meslektaşlarımın tecrübelerini aktardığı videoları dinlemenizi tavsiye ederim. Açıklama kısmına bırakıyorum. İkinci sırada kalite departmanı geliyor. Üretimdekiler sadece üretim hattından sorumluyken kalite departmanındakiler tüm fabrikada şartlar ne olursa olsun belirli bir kalite standardını yakalamak ve onu sürdürmek zorunluluğundalar. Bakanlıkların, standart kuruluşların ve müşterilerin denetimlerine karşı fabrikayı daima hazır tutmakla yükümlüler. Ayrıca laboratuvar analizlerinde yine kalite departmanında çalışan arkadaşlar gerçekleştiriyorlar. Bu yüzden analiz ve dokümantasyon takibinin çok iyi yapılması gerekiyor. Kalitecilerin çalışma şartları üretimdekilere benzer olup kalite departmanı ilgili detaylı bilgiye kalite departmanında gıda mühendisi olmak adlı videoyla ulaşabilirsiniz. Üçüncü sırada araştırma ve geliştirme ARGE ve ürün geliştirme ÜRGE departmanı geliyor. Bir fabrikanın sahibi değilsem çalışılabilecek en eğlenceli yer ARGE departmanı diyebilirim. De en son çalıştığım yer geldi aklıma.
Neyse. Yeni ürün geliştirme, var olan ürünü iyileştirme, burası ürge, maliyet azaltma, bilimsel çalışmalar yapmak, üretim, kalite, ihracat, pazarlama, yani aklınıza gelebilecek fabrikanın herhangi bir departmanındaki bir sorunun akıl danışıldığı yer Ar-Ge departmanı. Ar-Ge departmanında çalışmak için sabırlı ve farklı düşünüyor olmanız gerekiyor. Mesela ben sabırlı bir insan değilim. Şöyle örnek vereyim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu en sonunda söylemem gerekiyordu. Fabrikadan çıkıp biraz daha ofis ortamına geçtiğimizde bizleri pazarlama, satın alma, satış ve ihracat departmanları karşılıyor. Pazarlamada müşteri şikayetlerini geri dönecek teknik bilgiye sahip olduğunuz için genellikle tercih edilebiliyorsunuz. Satın almada en uygun ham maddeyi seçmeniz gerekiyor. Teknik bilgi lazım bir. İkinci sırada da fiyat performans ürününü iyi seçmeniz gerekiyor. Hayatınızda fiyat performans ürünlerini iyi seçebiliyorsanız burada başarısız olmanız imkansız. Ayrıca yılın belirli dönemlerinde tedarikçileri denetlemek amacıyla ziyaretlerde de bulunabiliyorsunuz. Satışa baktığımızda ise teknik bilginiz güven verirken satma yeteneğiniz de yine ağır basıyor. İhracatta da yabancı dil gerekiyor. Yine satışın yabancı dilli versiyonu. Çokça gelen sorulardan birisi de okulda akademisyen olabilir miyim diye. Evet, olabilirsiniz. Gıda mühendisliği alanının dışında gıda teknolojisi, gastronomi, beslenme, diyetetik alanlarında da akademisyen olan gıda mühendisleri, hatta bölüm başkanı, profesörler dahi bulunuyor. Dizilere çok özeniyorum, liseye geri dönmek istiyorum derseniz gıda teknolojisi öğretmenliği ataması az da olsa keyifli bir alan gibi duruyor. Şimdi diziler nereden çıktı diye soracak olursanız bir gıda mühendisi arkadaşım öğretmen dizisindeki Akif karakterine özenip gıda teknolojisi öğretmeni olmaya karar verdi ve atandı da. Bu arada yorum kısmına lütfen unuttuğum bir bölüm varsa belirtin. Şimdiden teşekkür ederim. Devlet içerisinde bakanlıklar ve belediyelerde mutlaka gıda mühendisi bulunuyor. Bugün Türkiye'nin hangi belediyesine giderseniz gidin bir gıda mühendisi mutlaka var veya arıyorlar. Belediye yemekhanelerinde, belediye tesislerinde gıda mühendisleri çalışıyor. Ayrıca Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı'nda da meslektaşlarım bulunuyor. Etkin ve bilinçli denetimler için gıda mühendisleri şart. Ancak Tarım Bakanlığı bu yıl sadece 135 gıda mühendisi alımı yapacağını duyurdu. Maalesef koskoca Tarım Bakanlığı'nda bu sayı oldukça az. Devlet, özel sektör, akademi. Bunlar arasında köprü görevi gören ve benim de şu an çalıştığım sivil toplum kuruluşları yani STK'lar gıda mühendisleri için çok iyi bir çalışma alanı diyebilirim. STK'lar sektörün daha iyi olmasını hedeflemekte. Bu anlamda halka doğru bilgiyi sunmak, sektör içerisindeki paydaşların iletişimini sağlamak, sektörün bir problemini ilgili makamlara aktarmak gibi konularda çalışma yapmak istiyorsanız sivil toplum kuruluşlarında çalışmanızı tavsiye ederim. Otellerin açık büfelerinde, büyük restoranlarda zorlu bir süreç yine gıda mühendislerini bekliyor. İş ilanını görünce Otelde çalışacak diye düşünmeyin. Sezonun ortasında haftanın 7 günü boyunca açık büfenin başında ayakta asgari ücretin bir tık üstü parayla çalışan gıda mühendisleri bulunuyor. Proje kapsamında inşaat şantiyeleri, KYK yurtları, cezaevleri, askeri kışlalar da pek gıda ile alakalı gözükmese de gıda mühendislerinin çalıştığı yerler. Hatta inşaat şantiyesinde şarkı söylerken keşfedilen gıda mühendisi bile var desem yalan olur. Son olarak denetçilik geliyor. Hani az önce kalite departmanına denetime gelen sertifika kuruluşları vardı. Oradaki kuruluşların gönderdiği kişiler gıda denetçileri veya gıda baş denetçileri alıyor. Denetçilik tabii bu kadar basit bir şey değil. Çok geniş, çok dallanıp budaklanan bir konu. Bununla ilgili detaylı bilgi yine açıklama kısmına bıraktım. Detaylı bilgi öğrenmek isteyen aşağıdaki linke tıklayabilir. Benim karşılaştıklarım bunlar. Eklemek istediğiniz varsa aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Video bilgilendirici olduysa beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hayal ettiklerinize emeğinizle en kısa sürede ulaşmanız dileğiyle. Aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.